Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Mustafa var.
<laughs>
Sen de bugün yanımda Zeynep alakası ne ya?
Bunun yanında Zeynep bile var.
Senden büyük olan.
Yalancı, iftiracı. O da ana sınıfında arkadaşlar.
Ya ne alaka? Birinci sınıftasın sen, ben ikinci. İstersen anneme sor.
Yalancı, yalancı sözüne kimse kanmaz.
Arkadaşlar isterseniz yemin edebilirim. Hatta diyorum Allah Kur'an çarpsın ikinci sınıftayım.
Yemin ederim yalancı arkadaşlar.
Allah Kur'an çarpsın dedim ben.
Onunla o aynı zaten. Şaka şaka.
Çünkü gerçekten ikinci sınıftayım.
Ya bu ne abi? Çık lan bunu.
Ne?
Ananı avradı.
Hayır bak yavaş gidelim. Yavaş.
Dur. Çok yavaş.
Beraber. Gel beraber.
Dur ben seni burada bekleyeceğim.
Gel gel.
Dur bekle 2 mi? Hayır 5 saniye.
Gel gel. Yeni başlıyor.
Ya bitti Allah Allah.
Şimdi yeni tur başlayacak. Bak kendimizi feda edeceğiz, tamam mı?
Ya geride gel.
Yani camlara vereceğiz.
Ya bir gel benim yanımda dur. Oha ananı avradı. Siz gidiyorlar.
Herkes ölmek için de boğuluyor. <laughs>
Bir geliyor. Geldi. Abi.
Ay!
Ben olmadım.
Ya sen de atla Mustafa sen.
Oha oha. Ben yaptım.
Ben birini tutturdum sonra şimdi öldüm.
Dur bekle beni bekle beni.
Ben baştayım.
Tamam. Oldu ki. Hayır ölmemiş. Ya ama. Bekle.
Ya Mustafa ne yapıyorsun ya?
Ya beni bekle.
Sen beni bekliyor musun hiç?
Bekliyorum ben. Ölsen beklerim.
Bekliyorum hadi.
Ama bu ne abi? Canlanma.
Yavaş yavaş.
Nerede lan o yer? Heh. Allah.
Hadi ya, yarım saat gelemedim. Bekliyorum seni.
Geldi vallahi.
Gel.
Yani. Ama.
Bekliyorum hadi. Ama sen de biraz öyle trip atarsan olacağı budur. Trip atma.
Ama bu ne? Ben bunu hiç sevmiyorum.
Trip atarak geliyorsun çünkü.
Ya bu çok zor.
Ben geçeyim mi?
Geçme.
Sen bilirsin. Hadi geliyorum.
Ya yavaşça gelmeye çalışıyorum.
Aferin. Gel.
Ya bu ne abi? Çıkıyorum ben bundan.
<laughs> Tamam.
Allah Allah.
Sen zıplıyorsun, ileri gitmiyorsun.
Gidiyorum.
Ben bu oyunda proyum. Seni beklersen ama pro olmuyorum.
Arkadaşlar bu ne? 3 dakika olmuş.
Ne olacak? Aa, Ayşe bir oyunda.
Bakayım.
Bak Ayşe bu.
Bok gibi.
Hayır, bu bir parkura girmiş.
Hayır girme. Buna girelim ne olur.
Oyun donuyor bende.
Ya hayır, tek bir kere. Bir kere.
Sen oyna, ben izleyeyim o zaman.
Hayır.
Bırakırım.
Tamam sen de oraya gir.
Sen gir, ben senden gireyim.
Arkadaşlar buraya. Yine bir anın dişi çürük. Ezik gibi. Hi.
He he, dişim çürük he he, sanki kendisini hiç dişi çürük değil. Anne, Mustafa tabletimi almaya çalışıyor.
Ben de değilim ki.
Saçımı da çekiyor.
Yalancı. İftiracı.
Muzcu.
Dünyacı.
Allah'ım ya. Ne oynayacağız?
O hatiri. Yok hayır.
Bu arada ben bu oyunda <laughs> çocuğum, haberin olsun.
Yemin et.
Dur bakayım.
Küçülebiliyorsun küçül.
Evet, küçülebiliyorum.
Mbappe. Ben de bebeğim.
Bebiş.
Bebiş değilim bile, ben ezik. Bir ev soymam için geldim ben.
Ha, ev soyak gel. Ay dur, ben bayılayım, ben bayılayım.
Ya ben. Bu sen misin?
Allah kahretmesin. <laughs> Bayılıyorum.
Onlar da göstersene bir.
Hayır, göstermeyeceğim.
Ne olur.
Çünkü ben videoda değilim. Seydim bu bir arı oldum.
Bok oldun. Ya abi dur manyak.
Abi bir para ver abi. Abi bir para ver abi. Abi, abi.
Döverim ağzına sıçarım bak.
Hadi bomba falan alalım. Ben şeyi aldım. Poşet aldım evlere girmek için. Bu arada küçülmen lazım.
Biliyorum canım.
Ben bombayla şeyimi aldım. Şunları
Arkadaşlar öbür videoda çok az beğeni gelmişti. Beğenileri yükseltelim ya. Beğeniler büyük olsun.
benim beğenilerim maalesef çok büyük.
Çok küçük.
Arkadaşlar benim de bazen küçülüyor. En büyük beğenim benim de 149 arkadaşlar.
Oha. Apuç geçiyorum, apuç apuç.
Çok büyük, çok küçükmüş değil mi?
Hadi eve ışınlanalım.
Nerede lan sen aradın? Aa, dur benim evime gel. Benim evime.
Hayır, hani kasa soyacaktım.
Daha, aa bura bak. Bak.
Ay ben kasa soyacağım.
Neredesin?
Bak bakayım 11'e gel. 11.
Bakayım.
11'e gel.
Geldim.
Neredesin?
Boktayım.
Küçülmen lazım.
Biliyorum ki. Bunu alayım. Dur bir küçüleyim.
Küçül yoksa giremezsin.
Tamam biliyorum.
Bomba da alabilir olsun.
Tamam alacağım. Ya bir sus.
Ben girdim bile.
Ya bana ne, bekleyeceksin beni.
Evin sahibi burada. Kaç kaç kaç.
Bana ne? Ben gideceğim.
O nasıl bir giriş Mustafa? Heh. Bak şöyle yapacaksın beni. Bir baktım bir çıktım. Heh öyle. Ben gidip seni alayım mı? Heh.
Aldım onu.
Koş koş. Ha, bu kasa gizli bir yerde. Ben biliyorum bu kasanın yerini.
Nereye göstersene.
Yukarıda. Gel.
Nerede?
Yukarı çık ya asansöre.
Yukarı nere?
Ya şura neden açılmıyor? Şuranın açılması lazım.
Ya buranın. Yukarı nerede?
Ya asansöre binsene.
Nerede asansör? Ha burada.
Kör.
Zaman yok.
E kasa yok yerinde.
Ben biliyorum, bekle. Bir kere ben bu eve gelmiştim.
Soymuş muydu? Bomba yok.
Doymadım. Bekle ben buluyorum. Dur dur dur.
Hı.
Burada bir şey mi var? Yok yok. İlerle.
Bence bu evden çıkalım.
Yok yok.
Arkadaşlar bu arada bilenler yoruma yazsın evin yerini lütfen. Değil mi?
Kasası herhalde yok. Yok olanlar yok, bilenler yarın.
Hayır var. Bilenler yorumlara nerede olduğunu yazsın. Ben aşağı iniyorum.
Bilmeyenler de bilmiyorum abi yazsın, bu kadar.
Hadi ben aşağı iniyorum.
Çünkü ben sizin abinizim.
Ha? Küçük senden büyük olanlar var. Evin sahibi, evin sahibi. Beni banladı.
Avrat.
Zıpla zıpla banlayacak.
Bana ne?
Zıplamazsak banlar.
Tamam.
Dur selam.
Geldim valla.
Bana selam ver.
Lan! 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 Bu ne lan?
Banladı beni. Kaç kaç beni banladı. Evin kapısı dışından. Ya kaç o kızdan. Evin sahibi beni banladı.
Allah. Çık. Allah. Neredesin? Yiğit.
Şimdi saat 16 mı?
Yiğit.
12 12.
Yok benimkine gel ya. Ya ben bir ev alıyorum kanka.
12'ye ben soyacağım valla. Çünkü bu evin kasasını biliyorum.
Bakayım 12 binde mi?
Ay biri beni götürüyor.
Tamam geldim.
Gel gel. Evin sahibi bu, dikkat et. Ya ne bakıyorsun oğlum?
Hemen Ben de girdim valla.
Ben girdim valla. Kasaya doğru.
Ben burayı biliyorum biliyorum biliyorum. Bekle.
Benim bak oldu.
Gel yukarıda yukarıda.
Ben de biliyorum. Ben buraları kaç kere soydum.
Yukarıda.
Soyuyor.
Ben alıyorum.
Parayı bana da ver, bana da ver.
Aldım valla. Vermeyeceğim, bana ne?
Ya ver.
Bana ne kaçın.
Aç aç.
Ümidik.
Şimdi o 13 13 13 yaşından.
Ümidik.
<laughs> Parayı 13 yaşından.
Kısa günün kârı.
Ben 13 değil.
Ne yapayım?
Merdivenden çıkıyorum.
Bakayım. Neredesin hangi?
13 13.
He tamam burada. Gördüm eşi iş. Beni de bekle ne olur.
E sen beni beklemiyordun. Parayı da vermedin.
Ha gerçekten vereceğim. Nasıl vereceğim?
Bilmiyorum.
Aa şuradan alabilirsin.
Tamam.
Ya bu onu da bana ver. Sen görürsün, sen görürsün.
Hayır sen al. Güvenlik beni buldu.
Ben çok iyi bir yer alacağım. Bekle. Bak.
Ben 14'ü soymayacağım.
14, 14.
14'ü soyduk ya.
Aa.
Yine de soyalım. Gel bir daha. Ha soymamışız gel.
Ha. Yok.
Soymamışız.
Kaç? Kaç orası?
Bilmiyorum ki.
Ya söyle.
Bilmiyorum. Orada evet. Burayı soymamışız. Gel iki bombayla soyak.
Hayır ben soyacağım. Ya hep de sen soyuyorsun. Bir ben bir sen, bir ben bir sen.
Tamam.
Geliyorum. Ama bombam yok. Dur bekle alayım.
Ya ben soymadım. Bak soymadım. Bomba tek orada. Bombanın patlaması lazım. Ay.
Kaç! Senin de mi öyleydi?
Şimdi başka bir server'a girelim. Burada her evi soyduk. Değil mi?
Daha var ama istemiyorum. Ya bak neye girelim?
Dur ben bir daha şey yapayım.
Hayır. Ya hayır.
Ben soydum.
Ya bir kere de benim dediğim olsun. Hep de senin dediğin oluyor. Ya üst lazım bana, üst. Üst üst.
Videodasın abi.
Abi üst değiştirebiliriz.
Videodasın diyorum sana.
Hadi değiştir.
Ya sen değiştir istediğin karakteri.
Ben değiştiremiyorum.
Tamam.
Unuttum unuttum.
Gir buraya. İstediğin karakteri yap, bana ne?
Al kapak. Harekete bak.
Şunu biliyor musun?
Hayır. Bu ne lan? Ya nasıl yapacağım? Abi nereden değişiliyor?
Sen nereye girdin acaba? Dur ya, şuraya gireceğin yok.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Deliriyorum.
Ne denir bana ne? Bana ne?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Ne yapıyorsun sen bana ya? Yok ya.
<laughs> Ayakkabı nasıl değişiliyor?
Aa, kendimizi gösterebiliriz videoda şu an.
Hayır.
Dövüşürken.
Geç. Arkadaşlar.